İzdiham yapmayalım lütfen. Biraz geniş alalım lütfen. Arkadaşlar, az daha geniş alın. Lafı fazla uzatmadan ben başkanıma sözü vermek istiyorum. Sevgili başkanımız, hoş geldiniz.
Değerli misafirler, kıymetli konuklar, çok kıymetli başkanım, Payas sevdalısı, Payas aşığı başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve sözü fazla uzatmadan direkt başkanıma takdim ediyorum.
Sandalye verelim mi?
Bence bir yerden başlayalım arkadaşlar. Buna gerek var mı? Sesimizi duyururuz. Evelallah biz kendimize değil de sesimize güveniyoruz. Kendimize değil derken biz halkımızla bir yol arkadaşlığı ettik. Dolayısıyla kendimize güveniriz dersek bu insanlara saygısızlık etmiş oluruz. Ben halkıma güveniyorum. Benim sesimi duyar onlar.
Duyarlar başkanım.
Evet. Efendim herkesi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti Payas Belde Teşkilatı'na böyle bir program düzenlediği için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Uzun süreden beri yaptığımız görüşmeler neticesinde Payas'a daha farklı noktalarda hizmet edebilmek adına böyle bir kararı yalnız başıma değil, Payas'ta verdiğimizi ve bu kararın altına bütün Payas'la birlikte imza attığımızı sizler de görüyorsunuz. Bu manada az önce arabaya binerken bir tanesi şunu sordu. Kendini nasıl hissediyorsun? İnanın çok mutlu hissediyorum. Neden mi? Siyaseten söylemiyorum.
Biz 1999'da yılından beri sizler biliyorsunuz siyaset ayrımı yapmadık. Sağcı solcu herkesi bir bildik. Şuralı buralı, şu memleketten bu memleketten, hangi ekonomik seviyede olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun, Alevi demedik, Sünni demedik, Türk demedik, Kürt demedik. Her memleketten gelen insanı bağrımıza bastık. Neticede onlar da bizi bağırlarına bastılar. Bugün olduğu gibi bu tabloyu dün de yaşıyorduk. İnşallah bugün yaşadığımız gibi yarınlarda da daha coşkulu bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii biraz da verdiğimiz zamanın dışına çıkmak durumunda kaldık. Neden mi? Hareket ettiğimiz o bölgede çok ciddi manada trafik sıkışıklığı olunca verdiğimiz zamandan önce hareket ettik. Muhtemelen buradan da daha önce hareket ederek ilçeye doğru yol alacağız. Belki insanlar şu manada düşünecekler. Keşke biz de geldiğimizde bütün kalabalık bu alana coşkulu bir şekilde indiğinde bu konuşma yapılmış olsaydı diye düşünecekler. Olsun. Dediğim gibi bundan sonra da gönül gönüle bu sohbetleri uzun süre yapacağız inşallah. Ama konuşmak adına değil, konuşmak adına değil, hizmet edebilmek adına, Payas'a daha farklı noktalarda hizmet edebilmek adına siyaseten değil, Allah rızası için bir yola çıktık. Allah hayırlı mübarek etsin. Amin. Bizleri yalnız bırakmadınız. Aramızda belediye başkanlarımız var. Aramızda eski belediye başkanımız, ağabeylerimiz var, muhtarlarımız var, hanımefendiler var, her şeyden önemlisi. Her noktada bizi yalnız bırakmadılar. Köylerimizden gelen muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımız, vatandaşlarımız, herkes burada. Herkesin, büyüklerimin tek tek ellerinden öpüyorum. Efendim herkese saygıyla gönlümü açıyorum. Dün açtığım gibi bundan sonra da yine hiçbir değişiklik olmadan ama bu defa daha fazla, daha farklı bir sorumluluk almak üzere daha fazla Allah rızası için hizmet etmeye varım diyorum. Siz de varsanız hadi buyurun yola düşüyoruz. Yol arkadaşlığına diyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum efendim.
Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.